Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir ikilisinden çok romantik fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Her zaman yepyeni kareleriyle gündemde olan ve bizleri e, sevindiren Demet Özdemir ve Can Yaman ikilisi muhteşem kareleriyle yine dikkat, dikkatleri kendi üzerine çektiler. Ve İtalya'da yayımlanan Erkenci Kuş dizisi yine e, dizi zirvelerde ve reytinglerde e, üst zirvede. Sizler için de en güzel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız ve videolarımı izlemeniz yeterli. İyi seyirler, hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.